Bir dönem Süper Lig'de Beşiktaş ve Hatayspor formaları giyen Vincent Aboubakar'ın yeni adresi belli oldu. İşte detaylar, bir dönem ülkemizde Beşiktaş ve Hatayspor formaları giyen Vincent Aboubakar'ın yeni adresi belli oldu. Sabahta yer alan habere göre Kamerunlu golcü Azerbaycan ekibi Neftçi Bakü ile anlaşmaya vardı. Sözleşme bir artı bir yıllık, tarafların bir artı bir yıllık sözleşme konusunda el sıkıştıkları ve yıldız golcünün kariyerine Azerbaycan'da devam edeceği kaydedildi. Geçtiğimiz sezon Hatayspor ile yirmi sekiz maçta forma giyen otuz üç yaşındaki golcü, sekiz gol eksi iki asistlik performans sergiledi. Bu sezon oynadığı yedi maçta sekiz puan toplayan Neftçi, Azerbaycan Premier Lig'de şu anda sekiz puanla sekiz sırada yer alıyor. Vincent Aboubakar'ın Beşiktaş kariyeri, iki farklı dönemde Beşiktaş'ta oynayan Kamerunlu futbolcu, siyah-beyazlı formayla tüm kulvarlarda toplamda yüz on yedi maça çıktı. Vincent Aboubakar, söz konusu yüz on yedi karşılaşmada altmış gol atıp on dört asist yaparak yetmiş dört gole direkt katkı sağladı. Son olarak Hatayspor'da forma giyen Aboubakar, şu anda serbest oyuncu statüsünde yer alıyor.